ardı bomba. Size bırakacağım bir hikayem olsun istedim. Sırf la dediğimiz için bize yaşatılan, Adem'den beridir olan hikayemiz. Nemrut'tan, Firavundan bu yana zalimlerden devam eden sürgünler yediğimiz. Mayınların ardından geçtiğimiz, üşüyen kalplerimizi ısıtmak için yaktığımız cephelerin olduğu, belamların bağırdığı sokakların hikayesi. Puslu da gözükse o sokak, temizlenecekti biliyorum muvahhid kardeşlerimin kızıl kanlarıyla. Çünkü onların kanlarıyla olacaktı uykudan uyanma. Tıpkı arkadan bir mızrak yiyen Hamzalar, kıyamda hançerlenen Ömerlerin kanlarıyla sulandığı gibi. Haydi kalk artık. Kalk, izle nasıl da garip kalmış şeriat senin gibi yiğitlere. Utan şimdi pusular kurulurken nasıl da uykuda olduğunu hatırlayarak. Kaldır sancağını. İbrahim'in, Nuh'un ve Muhammed'in davasını yüklen artık. Anlat, anlat insanlığa vaat edilen nimetleri. Anlat övgülere mazhar olan bedelleri. Anlat geçici olana tercih ettiğin ebedi nimetleri. Anlat, susma çünkü sen anlatırsan susanların kalemine balta vurmuş olacaksın. Sen anlat ki susanlar utansın. Sen anlat ki hak ayaklansın. Şu sözü de unutma. Bir uyanık uyuyanları uyandırmaya yetecektir. Yeter ki sen samimi bir şekilde uyandırmak için çaba sarf et. Ve bunun için gayret et. Başına gelebilecek olaylar seni yıldırmasın. Gelmeden önce gelmişçesine korkma. Hani bir alemin sözü vardı. Düşmanım bana ne yapabilir ki diyordu. Hapsedilmem halvet, sürgün edilmem hicret, ölümüm ise şehadettir. Şehadetten daha güzel bir amelimiz mi vardı? Anlat Müslüman, anlat. Anlat insanlığa vaat edilen nimetleri, anlat övgülere mazhar olan bedelleri. Anlat geçici olana tercih ettiğin ebedi nimetleri. Sen anlat ki kulaklarını tıkayanlar belki duyar bu gerçekleri. Yüz çevirmelerinden vazgeçerler belki. Hakkı batıl ile süsleyenler susar belki. Sen anlat ki herkes sussun.